Türkiye'de taraftarların ve futbol severlerin özgürce yorum yapabildiği YouTube kanalı Taraftar Forum'a hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğum var. Hakan Kubilay bizlerle. Hakan abi hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. Sağ olun arkadaşlar.
Hakan abi eski gazeteci. Ankara'da çok mesaisi var. Hazır onu bulmuşken, yakalamışken bugün futbolla ilgili futbolun mihenk taşlarından biri İmparator'dan bahsedeceğiz. Hakan abiyi de özel seçtim. Kendisi de çok sever. Evet abi, İmparator'la ilgili ne düşünüyorsun?
Yani FT, İmparator. Yani şimdi imparatordan imini çıkardığın zaman, sonlarını torunu çıkardığı zaman ortadaki söylememe gerek yok.
Para diyorsun.
Aynen John aynen.
Fatih Terim'le paranın nasıl bir şeyi var abi? Yani
Yani şimdi Fatih Terim biliyorsunuz bir önceki dönemki milli takımımızın başındaki bir teknik aktör.
aktör, direktör olabilir mi?
Aktör. Yok, olamaz. Mümkün değil. Neden para? Parayı sevmiyorsa gidip Selahattin'le Alaçatı'da niye atışıyorsun kardeşim? Sen bir teknik direktörsün.
Para için mi atışılıyorsun?
A milli takım. Ama bulunduğu konum önemli. Sıfatı teknik aktör. İsmi FT. Ve A milli takım. Bu A milli takım nedir ben anlayamadım ya. Zambiya milli takımı, A milli takım diye bir takım mı var? Türk milli takımının teknik direktörü olarak görüyorum ben kendisini. Öyle olması lazım. Ama kendisi teknik bir aktördür.